Hatice.
Hanımlar, festival nasıl gidiyor sizce?
Evet. Çok iyi ablam. Çok Allah razı olsun başkanımız bu sergiyi bize düzenlediği için. Yani
Nereden geldiniz?
Tarsus Böğreri Mahallesi'nden.
Hangi
Böğreri Mahallesi'nden geldik.
Böğrü eğri.
Evet, Böğreri Mahallesi'ndeniz.
Böğrü niye eğri?
Ya eskiden öyle koymuşlar orayı.
Onun bir hikayesi vardır ama.
Bilmiyoruz hikayesini.
Evet.
O kadar detaylı bilmiyoruz.
Bilmiyor musunuz?
<laughs> Aynen.
Peki ben anca bu kadar açabiliyorum. Nasıl devam edeceğiz?
Güzel oldu, eline sağlık.
Siz şöyle bir şeyler yapıyorsunuz.
Evet, aynen,
O
Böyle yapıyor.
aynen, aynen.
hamur hani yumuşak olunca yapılır.
Değil mi? Evet
Evet,
Canım bunun daha
ya.
sert olunca yapılmaz.
büyüğünü açıyorsun.
Peki içine ne koyacağız?
Biraz açacağım ama o küçük olur daha.
Aşkım içine peynir koyuyoruz. Patates sıkmamız var. Yağımız var.
Evet, Orhan'a soruyorum ben.
Evet.
Orhan neli olsun?
Neresi? Tamam.
Peynirli olacakmış.
Evet, soğan yemiyorsan sade peynirimiz de var.
Ama şimdi sen bunu yersen senin dişin ağrımaz.
Tamamdır.
Öyle derler. Çünkü ben bunu yapabilen bir insan değilim maalesef.
Evet, değil mi? Aynen. Aynen. Hoş geldiniz.
Tesadüfen yaptım. Evet, şimdi festival çok renkli. Konuşacak çok şey var. Bugün
Evet.
kamerada Orhan Kurt var.
Hep masaların hepsini gezeceksen işin çok daha.
Evet.
O yüzden Orhan'a iyi bakmak lazım.
Evet.
Peynirli sarıyorum.
Bak ben ona yağlı yaptım biliyor musun?
Zeytinyağı da var bak.
Buyurun yağlı.
Ben bunu sarmaktan çok anlamam ama.
Dola dola öyle.
Yağlı yiver.
Değil mi öyle?
He, bastırarak dolayacağım, tamam.
Evet.
Tamam, oldu işte.
Ay güzel oldu.
Şimdi sana vereceğim Orhan bunu.
Güzel oldu. Eskiden ustaydınız.